Bazı insanlar vardır hayatınızda, onlarla yan yana olduğunuzda kendinizi kötü hissedersiniz. Adeta sünger gibi çekerler enerjinizi. Kendinizi anlatmak için nefesinizi tüketirsiniz ama bir bakarsınız yine kendi bildiğini yapmışlar. Sizi sürekli eleştirirler. Yaptığınız onca güzel şeyi görmeyip ufacık bir olumsuzluğu başınıza kalkarlar. Ya da hiçbir zaman kendi yaptıkları hataları görmez, her defasında bir gerekçeyle kendilerini haklı çıkarırlar. Veya sizin probleminizi önemsizleştirip her defasında konuyu kendi sorunlarına getirirler ve bir bakarsınız ki kendi problemlerinizi hiç anlatamamışsınız. Sizi ve yaptıklarınızı küçük, kendisini de üstün görürler. Bu tür insanlardan uzak durmak lazım. En yakınınız dahi olsa sınır ve mesafe ilişkiyi daha sağlıklı hale getirir. Yoksa günün birinde kendinizi enerjiniz bitmiş bir şekilde bulabilirsiniz.